İbrahim Öztürk, e, çarkçıbaşıyım. E, belki denizde olmayanlar çarkçıbaşı nedir bilmeyebilir ama e, e, karadakiler için makine mühendisiyim. Çarkçıbaşı e, gemilerdeki teknik ekip ve ekipmanların bakım tutumlarıyla sorumlu kişidir. E, bunlarla ilgilenir. Makinalar vardır, elektrik motorları vardır, pompalar vardır. E, bir de e, tabii ki gemilerde ekip vardır. Bu ekipler kaptan, çarkçıbaşı, çarkçıları olur. Değişik e, pozisyonda e, çalışan arkadaşlar vardır. Gemiciler vardır, yağcılar vardır. E, kaptanın yardımcısı desek daha olur, sağ kolu desek daha olur. Teknik işlerle uğraşan bir kişi. Ben kendi adıma konuşursam şu özelliğini çok seviyorum. Arızalı bir alet veyahut da edevatı e, istediğim zamanda ve istediğim şekilde tamir edebiliyorsam e, o gece çok rahat olurum, huzurlu olurum. E, uykularım bile rahat olur diyeyim. Yaptığımız, denizde çalıştığımız için e, çok zor yanları var ama e, denizden hava şartları çok önemli. E, tabii ki sizin elinizde olmadan bir havanın ortasında bulunabilirsiniz. Bu ortamda makinalarınızdan birine bir şey olduğu vakit denizin ortasındasın, yapacak hiçbir şey yok. E, korkuyorsun tabii ki. Zor yanları çok ama en zor yanı da o. Çünkü müdahale edemeyebiliyorsun. Ayakta duracak halin yok. Hiçbir şeye müdahale edemiyorsun ki bir yere gidip de sıcak olabiliyor, bilmem ne oluyor. Makine el bile vuramadığın dönemler oluyor. Bir de o deniz şartlarını yaşadığın vakit çok sıkıntılı e, durumlar. Kendi şahsıma da yaşadım. E, gerçi kısa dönem sonra belki atlatıyoruz ama o şeyleri yaşadıklarımızı unutuyoruz ama e, zorlukları genelde bunlar ya.
Meslek lisesi mezunuyum ben, motor bölümü mezunuyum. Tabii e, denizi seçtikten sonra çeşitli e, kurslara katıldım. E, sınavlara girdik. E, sınavlar son, e, sonucu e, elimizde çarkçıbaşı kağıdı diyelim. Öyle bir e, diploma aldık. Devam ediyoruz. Farklı eğitimden kasıt, atıyorum bir hukukçu bu işi eğitimini almadığı için yapamaz. E, o veyahut da bir öğretmen bu işi yapamaz. Onun eğitimini almak lazım. Herkes e, yapacağı iş üzerinde belli bir e, bilgisi, becerisi olması lazım. Eğitimini almak şart yani. Erken evlenmeyi çok isterdim. Çocuklarım küçük, elli iki yaşındayım. Emekli olduğum halde çalışıyorum. Birinci tavsiyem, keşke erken evlenseydim dediğim oldu. Denizi bırakırım sevdasına <laughs> otuz beş yaşında evlenmek nasip oldu. Hala da bırakamadık, devam ediyorum. Ee, ikinci tavsiyem de yabancı dilim zayıf, çok iyi değil. Ee, tarzanca anlaşabiliyorum ama daha iyi olsaydı çok isterdim. Hiç olmasa e, bir dil, İngilizceyi bilmek çok isterdim. Ee, her türlü derdimi anlatacak şekilde, teknik tabirleri bilecek şekilde iyi derecede İngilizce öğrenmek isterdim. Şayet denizci olmamış olsaydım, babam polis emeklisiydi, komiserdi. Ee, ben de çok istedim. Yapamazsın oğlum dedi bana. Ee, küçük yaşlardaydım tabii, on beşli yaşlarda. Asker olmayı e, çok isterdim. Subay olmayı. E, hala da çocuklarıma onu diyorum. E, kendim ona pek şey değilim. Çocuklarıma da doktor olmalarını hala tavsiye ediyorum. Elimden gelen her türlü imkanı da sunmaya çalışıyorum.